Herkese yeni videomuzdan merhaba. Umarım sağlığınız, huzurunuz, keyfiniz yerindedir. Yeni videomuzda yeniden buluştuk. on üç on dokuz Kasım haftasını yorumlamak üzere birlikteyiz. Bakalım yeni haftamızın enerjisinde neler varmış ama onun öncesinde kanala abone olan, yorum bırakan, videoyu beğenen, paylaşan herkese çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Eğer videoları beğenirseniz lütfen kanala da abone değilseniz abone olunuz. Bu şekilde beni destekleyebilirsiniz. Eğer tabii ki videolardan bir yarar elde ediyorsanız, keyif alıyorsanız ve pek tabii ki astrolojiye daha yakinen ilgiliyseniz yine kanalımızda astrolojiye dair daha böyle eğitsel içerikli, bilgi paylaşımı içerikli daha farklı videolar da var. Ve birazcık bir tık daha ilgiliyseniz katıl butonuna üye olarak oradaki yıldızlar üyeliği paketine üye olarak daha doğrusu daha farklı içerikteki videolara da ulaşabilirsiniz. Şimdi bakalım on üç on dokuz Kasım haftası yorumlarımızda neler varmış, hepsini şöyle bir değerlendirelim. Dakika bir gol bir <laughs> şekliyle esasında pazartesi gününe Akrep yeni ayı ile başlıyoruz. Lefkoşa saatiyle on bir yirmi altı sabahın ilerleyen saatlerinde on bir yirmi altıda Akrep yeni ayı gerçekleşiyor olacak. Şimdi bu yeni aya dair öncelikle sizlere şu ana hatlarıyla birazcık bilgi vermek istiyorum. Çünkü hep bahsediyoruz hani an haritaları üzerinden de çalışırız diye, yeni ay ve dolunaylar üzerinden özellikle. Daha başka birçok şey üzerinden de an haritaları çalışırız. Doğum haritaları da an, biz aslında o anın yansımasıyız baktığınızda. İşte bu yeni ay ve dolunaylarında bize ne gibi etkiler getirebileceğine dair bilgi edinmek adına o yeni ayın ya da dolunayın kesinleştiği anın haritasını çıkarırız. Şimdi on üç Kasım Pazartesi günü gerçekleşiyor bu yeni ay. Dediğim gibi Lefkoşa saatiyle on bir yirmi altıda gerçekleşecek. yirmi derece kırk üç dakika Akrep'te gerçekleşecek. Yeni ay neydi? Güneş ve ayın kavuşumuydu. Şimdi an haritasına baktığımız zaman yükselende yirmi dokuz derece Oğlağın olduğunu görüyoruz ve Plüton'un yükselen çizgisiyle kavuşum dahilinde olduğunu görüyoruz. Bu bizler için çok önemli bir husus ve aynı zamanda baktığımız zaman şöyle bir, bir derecelik bir yaklaşık öyle bir toleransla kavuşuyor bu arada. Yükselen yöneticisi olan Satürn'ün Balık burcunda ve yine birinci evde yerleştiğini görüyoruz. Haritada yeni ayın onuncu evde, kariyerle özellikle bağlantılı olan onuncu evde konumlandığını görürken aynı zamanda bu yeni ay Marsyen de bir yeni ay, yani Mars'a kavuşmaya doğru yaklaşan bir yeni ay söz konusu. Bir de Uranüs'ün de devrede olduğu bir yeni ay, çünkü Uranüs'te de karşıtlığına doğru ilerlemekte olan bir yeni aydan bahsediyoruz. Bakalım ve güzel haber de şu ki yeni ay Neptün'le de üçgen açı, yüz yirmi derecelik uyumlu açı oluşturmaya da yaklaşıyor. Neptün de haritanın para evinde, ikinci evinde konumlanmış durumda. Uranüs de şöyle dördüncü evde konumlanmış durumda.
Şimdi Marslı Uranüslü bu yeni ayın etkilerine baktığımızda birazcık daha bilgi verelim sizlere. Şimdi yeni ayın yöneticisi de Mars, onu da belirtelim. Ve Mars da Uranüs'e karşıtlığa doğru yaklaşmıyor, ayrılmış vaziyette. Bu yine bir tık iyi. Neptün'le üçgen yüz yirmi derecelik uyumlu açısına yaklaşan vaziyette ve Güneş'e de kavuşmak üzere yaklaşan bir şekilde bunlar ikili kavuşacaklar. Yani Mars yanık durumda aslında baktığımız zaman. Mars güçlü Akrep Burcu'nda fakat yanık. Uranüs'ten de bir karşıtlık almış vesaire. Şimdi biz bu yeni aya şöyle bir geçip bakalım. Benim yorumlarıma şöyle bir geçelim. Şimdi özellikle baktığımız zaman bu yeni ayı iyice şöyle bir incelediğimiz vakit şöyle başlayalım. Kağıtlarım birazcık şey yaptık. Şimdi birincisi kariyerle, hedeflerimizle ilgili olarak belki bir şeyler sonlanırken yeni bir şeylerin başlıyor olduğu bir zaman dilimi içerisinden geçebiliriz. Ve bu yeni ayla aslında yeniliklere başlamak adına kendimizde son derece böyle ciddi cesaret enerjileri ve o gücü keşfedebiliriz, bulabiliriz, onu belirteyim sizlere. Ve özellikle para konuları, iş konuları, hedeflerimiz bu tip temalarla bağlantılı olarak şöyle gücümüzü elimize alabileceğimiz, böyle full motivasyonla yeni adımlara, yeniliklere doğru da yol alabileceğimiz enerjiler özellikle takip eden de iki haftalık zaman zarfında söz konusu olabilir. Biraz böyle olumsuz şeyler yaşanmış olabilir, krizlerden geçilmiş olabilir bu yeni ayın öncesinde. Bazı konfor alanımızdan zorla çıkarılmış durumlarla karşı karşıya kalmış olabiliriz, sarsılmış olabiliriz ama tüm bunların bizi aslında hem psikolojik anlamda hem zihinsel hem bedensel olarak kuvvetlendirdiğini fark edebileceğimiz yeni bir döneme adım atıyoruz diyebilirim sizlere. Ve aynı zamanda çok büyük dönüşümlerin ve adeta yine küllerden yeniden doğmanın ifadeleri de var bu haritada. Çünkü hem akrep temasından bahsediyoruz baktığınızda, hem de A S C çizgisinde Plüton'un olması da bize bu konuyla ilgili ciddi bilgiler sunuyor. Enerjimizin ve motivasyonumuzun belki de böyle e, bir tık böyle düşmanlarımızla veyahut bir diğerin bir diğeriyle kurduğumuz ilişkiyle bağlantılı olarak negatif manada etkilenmesine izin vermememiz lazım ama. Çünkü bu dönemde aslında bize iyi gelmeyen, bize düşmanlık edebilecek kişilerle bir arada olmak bizim enerjimizi tamamen bloke edecektir. Bize destek olabilecek kişileri sezgilerimizle seçmek çok önemli bu dönemde. Eğer böyle kalbiniz almıyorsa bazı insanları, onlarla böyle biraz mesafe tutmakta fayda var. Çünkü o kalbinizin almadığı kişilerle bir yeniliğe adım atarsanız sonrasında iç sesinizin o uyarısını dinlemediğiniz için ciddi pişmanlık ve kayıplarla karşı karşıya kalabilirsiniz. O nedenle lütfen kalbinizin aldığı, size iyi gelebilecek kişilerle enerjinizi birleştirin ki ışığınız, enerjiniz daha da artsın. Birlikte daha fazla güç, daha fazla ışık doğurabilin. Bu hususa dikkat etmekte fayda var.
İş, kariyer, para konularına dair de ilahi gücün, inancımızın da desteğiyle çok güzel gelişmeler, hayallerimizi gerçek kılabilecek neticelerle buluşmak mümkün bu yeni ayla birlikte. Yani çok güçlü adımlar atıyoruz gibi görünüyor. Artık tabii bireysel doğum haritası bu noktada önemli ama an haritasına baktığımız vakit kolektif açıdan konuştuğumuzda bunu söyleyebiliriz. İnancımızı koruma vakitlerindeyiz ve bence o kalbimizin söylediği, o gerçekten niyetimizde olan şeylere, hayallerimize sıkı sıkı sarılma ve ama sıkı sıkı hayallerimize sarılırken de aksiyon adımları atma vakitlerindeyiz. Aksiyon adımları atmazsak, harekete geçmezsek hiçbir şey olmaz. Harekete geçelim bu yeni ayla lütfen. Artık beklemeyelim, ilerleyelim diyebilirim sizlere. Biraz böyle anne baba, iş, yuva gibi temalarla bağlantılı olarak bizi böyle engelleyen her türlü kök inancımızla ilgili olarak da yine bazı sarsıntılar yaşamak ve yeniliklere doğru adım atmak mümkün olabilir. Aslında şunu göreceğiz belki bu yeni ayla birlikte. Aslında deniz dalgalanacak ki o çöplerden arınsın, çöpleri görebilelim, o derinde yatan şeylerle yüzleşebilelim. Biraz sarsılabiliriz ama bu sarsıntılar bizi daha güçlü kılacak gibi görünüyor. Çünkü devam edecek güç bizde var. Bunu keşfedeceğiz belki bu yeni ayla da birlikte. Fakat bir taraftan da öfke çıkışları ve öfke patlamalarına da çok dikkat etmek lazım. Özellikle iş, ev, yuva konularına dair böyle öfkemizi tetikleyebilecek durumlar karşısında sükunetimizi korumak önemli, sabırlı olmak, içimizde kin biriktirmemek önemli. Keskin sirkenin köpüğüne zarar olduğunu hatırlamak yine bu noktada önemli. Artık karmik hak edişlerle, güzel fırsatlarla buluşacak belki de birçok kişi hayatında. Evet, birçok böyle zorluktan, yorgunluktan, problematik halden geçmiş olacaksınız ya da geçiyorsunuz belki. Ama bu yeni ayla birlikte eğer hak ediyorsanız o güzel, e, mis kokulu zamanlar gelecek diyelim hayatınıza dair. Güneş yeniden doğacak hak edenler için. Ve sezgilerinize güvenin mutlaka bu yeni ayla birlikte. Çünkü sezgiler özellikle bizi iş ve para ve kariyer konularıyla bağlantılı olarak doğru yere doğru yönlendirmek için daha da böyle güçlenerek e, bizlere kendilerini sanki böyle hissettirecekler. Bu yeni ay zamanında gücümüzü elimize alma vakitlerindeyiz diyebilirim sizlere. Ve haftamıza devam ediyoruz. Yine pazartesi güne baktığımız zaman bu sefer akşam saatlerinde Güneş ve Uranüs'ün karşıtlığı da kesinleşeceğinden, özgürlük ihtiyacımızın da son derece arttığı, kalıpları kırma isteğimizin arttığı, bir tık sarsıntılara açık zaman dilimleriyle buluşabileceğimiz, otorite figürleriyle de ilgili olarak beklenmedik gelişmelerin de söz konusu olabileceği bir gün enerjisindeyiz aslında hafta başındaki zaman zarfında.
Baktığımızda para konularına dair olarak da bazı böyle beklenmedik bir tık olumsuz gelişmeler de bugün dahilinde gündemde yer alabilir. Böyle psikolojik açıdan kafamızın tası atabilir. Böyle birazcık esasında böyle karanlık iş çevirenler, arkadan iş çevirenler, bu tip temalar varsa bu tip temalarla bağlantılı olarak olaylar aydınlığa kavuşmaya başlayabilir hafta başı. Ve çarşamba günü öğle sonrası saatlerde bu sefer Merkür ve Venüs'ün altmışlığı kesinleşiyor. Ve baktığımızda yazmak, çizmek, sevgimizi ifade etmek, ilişkilere ve sosyal temalara alan açmak, arkadaşlarımızdan veyahut ilişki mevzularından yana böyle güzel, keyif veren haberler ve gelişmelerle buluşmak adına aslında özellikle çarşamba günü çok etkili bir gün olarak görülüyor, görünüyor. Güzel uslup, güzel düşünceler, olumlu haberler, olumlu zihin, yani zihnimizi böyle o negatifler gidiyor zihnimizden gibi gayet olumlu bakıyoruz hayata gibi çarşamba günü. Güzel gelişmeler olabilir. Aynı zamanda böyle anlaşmalar, sözleşmeler, yurt dışı bağlantılı, ticaretle bağlantılı, hukukla bağlantılı böyle anlaşma, sözleşme mevzularınız varsa bunlara dair de güzel gelişmeler, güzel adımlar atılabilir. Malum yeni ayda oldu pazartesi günü. Artık bugün belki bir şeyleri daha böyle realitemize buluşturmaya başlayabilir ama dediğim gibi kolektif haritaya bakmamız lazım. Ayın konumu vesaire de pek tabii ki önem teşkil edecektir. Genel konuşuyoruz. Şimdi Cuma'ya baktığımızda bu sefer sabah ilerleyen saatlerde Mars ve Neptün'ün yüz yirmi derecelik uyumlu açısının kesinleştiğini görüyoruz. Özellikle yoga, meditasyon yapmak, enerjimizi yumuşatmak, böyle öfke, negatif duygular varsa sistemimizde bunlardan arınabilmek adına sakinliğimizi böyle daha fazla arttırabilecek aktivitelerle buluşmak bizlere Cuma günü özellikle destek sağlayabilir. Aynı zamanda bir de akşam üzeri Güneş ve Neptün'ün yüz yirmiliği kesinleşeceğinden dua, meditasyon, niyetlere odaklanmak adına da çok güzel, huzurlu, destekleyici, ilahi gücü fazlasıyla yanımızda hissedebileceğimiz temalarda gündemde sezgilerimiz de özellikle Cuma günü de yine fazlasıyla güçlü olacak gibi görünüyor. Kreatif enerjimiz de kuvvetlenebilir Cuma günü. Ve cumartesi sabah erken saatlerde Güneş ve Mars'ın kavuşumu kesinleşiyor Akrep Burcu'nda. Enerjimiz yüksek, spor, egzersiz yapmak adına olumlu etkiler var. Fakat öfke, kavga, tartışmalara dikkat etmemiz lazım. Motivasyonumuzun artmasına, biraz hareketlenmeye alan açalım. Böyle öfkeyi içimizde biriktirmek gibi, böyle negatif duygular içerisinde durmak gibi tuzaklara düşmeden ilerleyelim. Evet, benim yeni haftamıza dair yorumlarım bu şekildeydi. Şimdi yavaş yavaş bakalım bakalım yükselen burca göre etkiler nasılmış? Onları şöyle hep birlikte değerlendirelim.
Evet sevgili yükselen koçlar, sizlere baktığımız zaman özellikle bu hafta esasında pazartesi akrep yeniayı ile birlikte böyle hem de haftanın genelinde alacaklar, verecekler, bu tip konulara dair, para konularına dair yeni açılımlar gündeminize yer almaya başlayabilir. Özellikle yeni bir kredi çekmek, miras gibi bazı mevzularınız varsa bu tip konularla bağlantı olarak yeni adımlar atmaya başlamak, paranızın kontrolünü elinize almaya başlamak gibi böyle değişik açılımlar gündeminize yer almaya başlayabilir. Ortak kazançlarla bağlantı olarak da yeni kapıların açılmaya başlayabileceği bir döneme giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda haftanın geneline baktığımız zaman bir tık özellikle hafta başındaki zaman diliminde pazartesi günü de özellikle elinizden fazla para çıkışı, bir böyle para konularına dair dengesizlikler söz konusu olabilir. Psikolojik açıdan da ciddi farkındalıklar yaşamaya başlayacağınız, bazı böyle içsel açıdan kendi belki karanlık taraflarınızla, bugüne kadar görmeyi seçmediğiniz durumlarla yüzleşmeye başlayacağınız, sezgilerinizde son derece kuvvetli olabileceği bir hafta enerjisi gündemde yer alacak, onu belirteyim. Bir şekilde aslında özellikle bu para mevzularına dair ilahi gücün de desteğini gerçek anlamda yaşamınızda görmeye başlayacağınızı da bu hafta fark edebilirsiniz sevgili yükselen koçlar. Aynı zamanda özellikle yurt dışıyla bağlantılı hukuk, yayıncılık, medya, ticari konularla bağlantılı olarak da bazı anlaşmalar, sözleşmeler gündeminize yer alabilir. Bu da sizin böyle haftanızı daha böyle keyifli bir şekilde geçirmenize vesile olabilir. Güzel haberler de gündemde yer alabilir bu hafta, özellikle ticari konular, hukuk konuları, yabancılar, seyahat gibi mevzularla bağlantılı olarak. Umarım en başta sağlıklı dolu çok güzel bir haftanız olsun sevgili yükselen koçlar. Sevgili yükselen boğalar, özellikle ilişkileriniz fazlasıyla bu hafta gündemde yer alacak. İkili ilişkiler, ortaklıklardan bahsediyorum. Yakın birebir kurduğunuz ilişkiler de fazlasıyla gündemde ve esasında sizin dengenizi bozan, size iyi gelmeyen, düşmanınız olduğunu fark ettiğiniz kişilerden uzaklaşma ve gerçekten size destek sağlayan, enerjinize enerji katan insanları fark ederek yaşamınızda tutma konularına dair yeni bir bakış açısı ve yeni bir sayfa açma durumuyla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir tık hafta başında ilişkiler, ortaklıklar, yakın birebir kurduğunuz ilişkilerle bağlantı olarak bazı iniş çıkışlar, sarsıntılar olsa da ciddi farkındalıklar yaşatacaktır size bu yaşadığınız durum ve aynı zamanda da bir şeyleri fark etmenize vesile olacaktır. O perspektiften bakmanızı tavsiye ederim. Ve baktığımızda alacak verecek konularıyla da bağlantılı olarak bazı beklediğiniz haberler varsa bu hafta su serpilebilir yüreğinize. Güzel gelişme ve güzel haberlerle buluşabilirsiniz. Alacaklarınızı al- alabilirsiniz. Buna dair güzel kararlarla, güzel haberlerle dediğim gibi buluşma imkanınız yüksek. Ve bir şekilde gerçekten ilişkiniz, ortaklıklarınız, bir diğeriyle kurduğunuz her türlü ilişkiye dair de belki gerçek anlamda destek görebileceğiniz, kendinizi daha motive hissedebileceğiniz etkiler de söz konusu olabilir.
Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen boğalar. Sevgili yükselen ikizler, sizlere baktığımız zaman biraz sağlığınıza hafta başı dikkat etmekte fayda var, onu belirteyim sizlere. Ve birlikte çalıştığınız kişilerle bağlantılı olarak bazı sarsıcı, dengesiz durumlara da dikkat etmekte fayda var. Özellikle iş yaşamınıza dair. Bazı dengesizlikler yaşanabilir çünkü. Ve bir taraftan da belki iş yaşamınıza dair yeni kapılar açılmaya başlayacak bu hafta itibariyle sizler için sevgili yükselen ikizler. Yeni kapılar, yeni projeler, belki birlikte çalışacağınız kişilere dair yenilikler gündeminizde yer almaya başlayabilir ve işinize gücünüze son derece motive gittiğinizi, motive bir şekilde işinizi gücünüzü yaptığınızda bu hafta genelinde olumlu tarafından hissedebilirsiniz ama bir taraftan özellikle günlük rutin ve iş hayatınız konusunda tartışmalara, böyle münakaşalara dikkat etmekte, motivasyonu daha fazla arttırmayı ve iş alanına daha fazla enerji getirmeyi seçerek, e, iş alanınıza daha fazla enerji geçirmeyi seçerek bulunmayı seçmekte diyelim. Fayda var. Spora başlamak, bedensel anlamda hareketliliğinizi arttırmak adına da uygun bir haftadasınız. Bu hafta ortaklıklar, evlilik konuları gibi konular, partnerinizden yana gelecek güzel tekliflere de açık olun derim sizlere. Umarım sizler için en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen ikizler. Sevgili yükselen yengeçler, sizlere baktığımız zaman böyle yaşama dair yaşam enerjinizin artabileceği, spor gibi, daha hobilerinizle, spor gibi diyelim, hobileriniz gibi diyelim, bu alanlara belki daha fazla yoğunluklu olarak alan açabileceğiniz, yeni bir aşk, meşk mevzularının gündeminizde yer almaya başlayabileceği, hamilelik haberleriyle buluşabileceğiniz, eğer öyle bir niyetiniz varsa hamilelikle ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz ya da yeni bir aşk ilişkisiyle buluşabileceğiniz bir hafta enerjisi gündemde yer alabilir. Onu belirteyim sizlere. Bir şekilde dualarınız, dilekleriniz böyle daha üst e, bir mertebeden, yani Yaradan'dan, e, ötenizdeki sistemden o niyetle istediğiniz şeylerin tezahürle buluşabilirsiniz. Özellikle kalpten dualarınıza, kalpten niyetlerinize bu hafta odaklanın derim. Özellikle pazartesi akrep yeni ayımız var biliyorsunuz. Bu akrep yeni ayıyla birlikte yazın çizin kalpten niyetlerinizi ve o enerjiyi oraya gönderin, o niyetlerinizin tezahürüne, onları halihazırda yaşıyormuşçasına. Mesela bir aşk ilişkisi istiyorsanız buna dair niyetlerinizi tutun gibi gibi diyebilirim sizlere. Umarım sizler için en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen yengeçler. Sevgili yükselen aslanlar, sizlere baktığımız zaman böyle yeni bir eve taşınmak, yeni bir ev almak, aileye dair yeni mevzularla buluşmak, yeniliklerle buluşmak, ailenizin belki genişlemesi gibi temalarla bağlantılı olarak hayli böyle yoğun ve <laughs> böyle heyecanlı bir hafta sizi bekleyebilir. Böyle kreatif enerjiniz de son derece yüksek olabileceği, özellikle çocuklarınızla, ilişkinizle, flört Flörtünüzle bağlantı olarak da böyle iletişim dilinizin son derece böyle rahat ve keyifli bir şekilde akabileceği enerjiler söz konusu. Fakat hafta genelinde özellikle ev içi münakaşalara dikkat etmekte fayda var. Ev içi kazalara, sakarlıklara veya işte evde egzersiz yaparken yaralanmamaya vesaire dikkat edin diyebilirim sizlere. Bu hafta belki evinizi dip temizlik yapmak, örnek veriyorum işte evinizin dekorasyonu değiştirmek, koltuğu işte başka bir yere taşımak falan adına fazlasıyla böyle etkin enerjiler çalışabilir. Ev hareketliliği gündemde gibi görünüyor. Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen aslanlar. Sevgili yükselen başaklar, iletişim temalarınızın kardeşler, yakınlar, yakın çevrenizle bağlantılı ilişkilerin fazlasıyla gündeminizde yer alabileceği, yeni kararlarla buluşmaya başlayabileceğiniz, yeni açılımlar, zihinsel anlamda yeni farkındalıkların da gündeminize yer almaya başlayacağı bir haftadasınız. Böyle ani bir kararla seyahate çıkmak, ani bir kararla bir eğitime başlamak gibi durumlar da gündeminizde yer almaya başlayabilir. Aile ve ev konularına dair, para konularına dair de güzel gelişmeler, güzel haberlerle buluşabilirsiniz bu hafta, onu belirteyim sizlere. Bazılarınız belki evlenmek ya da işte bazılarınızın niyetinde evlenmek vardır uzun bir zamandır, hayalinizdir evlenmek. Ona dair güzel bir gelişme olabilir. Güzel bir ortaklık kurmak adına sistem size çok güzel bir kapı açabilir bu hafta. Yani güzel etkiler var. Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun. Sevgili yükselen başaklar, sevgili yükselen teraziler. Evet, büyük ihtimalle Merkür'ün burcu da terazi. Ee, sevgili kedimin. Sevgili yükselen teraziler, sizlere baktığımız zaman para konularınızın fazlasıyla gündemde yer aldığı, para konularına dair yeni kapıların açılmaya başlayacağı bir haftadasınız. Bunu belirteyim sizlere. Hafta başında bir tık böyle para çıkışı olsa da hafta genelinde eğer aslında para konularına dair almanız gereken sınavı almışsanız, aşırı böyle yani paranızın değerini bilen bir yükselen teraziyseniz de çok güzel kazançlar elde edebileceğiniz bir haftadasınız. Özellikle iş, para konularına dair müthiş etkilerle buluşabileceğiniz, hayallerinizin de gerçekleşmeye başladığını gözlemleyebileceğiniz ve paranıza dair, özgüveninize dair, değerlerinize dair daha somut gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir haftasınız. Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun. Sevgili yükselen teraziler, sevgili yükselen akrepler, sizlere baktığımız zaman şimdi e, ana hatlarıyla baktığımızda bu hafta aslında yeni açılımlar, yenilikler, yeni kararlarla buluşmaya başlayabileceğiniz etkiler söz konusu. Fakat hafta başında ortaklıklar ve partnerlerle bağlantılı, romantik ilişki, evliliğiniz, eşinizle bağlantılı olarak bazı dengesiz temalar gündemde yer alabilir. Onu sizlere belirteyim. Biraz da böyle kendinizi böyle özgürleşme isteğinde bulabilirsiniz. Böyle e, birazcık böyle zincirleri kırma isteğiniz gündemde yer alabilir. Onu belirteyim sizlere.
Bir taraftan da egzersiz yapmak, spor yapmak, bunların size iyi gelebileceğini söyleyelim. Bolca dua etmek, birazcık daha belki yoga gibi o tip sporlarla uğraşmak da özellikle size iyi gelebilir, enerjinizi daha güzel bir şekilde yönetebilmenize, dengeleyebilmenize destek sağlayabilir. Hafta sonu öfkeli çıkışlara karşı dikkatli olun. Siz bol bol egzersiz yapın. Motivasyonunuzu yüksek tutmayı seçin sevgili yükselen akrepler. Umarım sizler için en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun. Sevgili yükselen yaylar, böyle özellikle böyle yeni tohumların atılmaya başlayacağı belki yaşamınızda ama bu tohumların bir müddet sonra nelerle ilgili olduğunu gözlemlemeye başlayacağınız, etkilerle buluşacağınız bir haftadasınız. Böyle ciddi bir uyanış içindesiniz aslında bu içinde bulunduğumuz zaman zarfında. Kendinize uyanıyorsunuz sevgili yükselen yaylar. Özellikle bugüne değin. Belki halı altına attığınız öfkeniz, halı altına attığınız kızgınlıklarınız, halı altına attığınız hedefleriniz vesaire gün yüzüne çıkmaya başlıyor ve gerçek ruhunuzun istekleriyle, gerçek ruhunuzun istekleriyle buluşmaya ama onun öncesinde gerçekten ruhunuzun isteklerini görmeye diyelim başlayacağınız bir hafta enerjisiyle buluşuyorsunuz. İletişim dilimin, dilinizin de son derece böyle, belki iletişim dili derken şöyle anlatayım aslında. Kreatif enerjinizin, niyetlerinizin, düşündüklerinizin de son derece gerçeğinizle buluşma hızının yüksek olabileceği bir hafta enerjisindesiniz. O nedenle bu hafta sizlere tavsiyem bolca meditasyon yapıp bolca içe dönüp niyetlerinize odaklanmanız. Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen yaylar. Sevgili yükselen oğlaklar, sizlere baktığımız zaman sevgili kedimi şöyle alalım. Sevgili yükselen oğlaklar, sizlere baktığımız zaman özellikle yeni arkadaşlıklarla buluşmak, niyetlerinizin tezahürüyle buluşmak adına son derece etkili enerjilerin söz konusu olabileceği bir hafta enerjisiyle buluşuyorsunuz. Onu belirteyim sizlere. Ve aynı zamanda bir tık haftanın başında sosyal bazda bazı dengesizliklerle de buluşabilirsiniz. Bazı arkadaşlarınızın yapabileceği bazı dengesizlikler gündemde yer alabilir. Ona dikkat etmekte fayda var ama diğer etkilere baktığımız zaman arkadaşlarınızla bir arada olmak neticesiyle, tabii size iyi gelen arkadaşlarınızla bir arada olmak neticesiyle kendinizi son derece daha fazla motive hissedebileceğiniz, enerjinizin daha fazla artabileceği etkilerle de bu hafta genelinde buluşabilirsiniz. Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen oğlaklar. Sevgili yükselen kovalar, sizlere baktığımız zaman kariyer ve hedef konularınıza dair yeni başlangıçlara büyük bir kararlılıkla imza atmaya başlıyorsunuz. Özellikle akrep yeni ayına dair anlattığım kısmı muhakkak dinleyin siz de. Ve baktığımız zaman otorite figürleriyle veyahut patronunuz vesaireyle bağlantı olarak bazı dalgalanmalar, sarsıntılar akabinde belki yeni kararlar almaya başlayacak birçok yükselen kova hayatında. Kendi gücünüzü çünkü keşfetme zamanındasınız sizler sevgili yükselen kovalar. Evet, Liderlik, bir başka, başkalarıyla birlikte hareket etmek, hümanist taraflarını sizler için çok önemli ama hakkınızı yiyen, sizi ezen kişilerle bağlantılı olarak da belki de artık noktayı koyarak kendi başınıza ilerleme inisiyatifini alma vakitleri ne gelmiş olabilirsiniz, onu belirteyim. Özellikle sosyal çevreniz ve yurt dışı bağlantılı durumlarla ilgili olarak da çok güzel gelişme ve haberlerle buluşabileceğiniz güzel gelişmelerin sizin keyfinizi yerine getirebileceği etkiler de söz konusu olabilir. Yani kariyerle ve hedeflerinizle bağlantılı yeni kapılara doğru ilerlemeye hazır olun derim. Umarım sizler için de en başta sağlıklı çok güzel bir hafta olsun. Sevgili yükselen kovalar, sevgili yükselen balıklar, ufkunuz açılmaya başlıyor. Yeni bir seyahat, yeni bir eğitim, hukuk, medya, yayıncılık konularına dair bir yenilik, yeni bir kapının açılması gibi temalarla son derece böyle kendinizi motive hissederek, evet uzun zamandır bu hayalimdi ve artık bu hayalime doğru adım atmayı seçiyorum diyerek fazlasıyla hareketli bir şekilde yeni bir haftaya giriş yapıyorsunuz diyebilirim. Bir müddettir böyle bir kararsızlık vesaireniz varsaydı ya da hayalleriniz vardı belirli konularla bağlantılı bir türlü adım atamıyordunuz. İşte şimdi birçok zinciri kırıp adım atmaya başlıyorsunuz sevgili yükselen balıklar. Belki çevreniz diyecek hatta bu benim tanıdığım arkadaşım mı, bu benim tanıdığım kişi mi? Çünkü son derece böyle kararlı bir e, ilerleyiş söz konusu olmaya başlayabilir hayatlarınızda. Para, kariyer, alacak verecek mevzularına dair de güzel haberlerle buluşma imkanınız çok yüksek. Adeta böyle niyetleriniz, kalbinizden geçenleri tıkır tıkır realitenizle buluşmaya başlayabileceği ve kendinizi sonsuz bir motivasyon enerjisi içerisinde hissedebileceğiniz, enerjinizin de artabileceği bir haftasınız. Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun. İnşallah haftaya yeniden görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.